Gökhan'cığım, evlilik nasıl gidiyor anlat bakalım.
Valla Erman'cığım ne diyeyim yani işte düşe kalka öyle yuvarlana yuvarlana gidiyor. Daha doğrusu ben Seval'in böyle iki kaşının ortasına böyle kafayı böyle bir koyuyor, düşüyor. Sonra böyle güçlü de bir bünyesi var, kalkıyor ayağa kalkıyor halde. Ben tabii bu sırada sinirli bir tekmeyi bir koyuyorum gene düşüyor. Tabii böyle düşe kalka işte yuvarlana yuvarlana gidiyoruz. Yani daha çok aslında Seval düşüyor. Yani yuvarlanıyor, ben yuvarlanmıyorum. Hatta geçen gün böyle merdivenden aşağı iniyordu. Baktım böyle geliş çok güzel. Gelişine sen bir çak bunun. Gelişini bir geçir böyle. Ondan sonra ya benim için o dayak best of'tur. Yani aslında içim eridiği için best of oldu. Benim için çok iyi bir dayaktı yani Erman'cığım. O yüzden içim rahat şu anda.
Senin için öyle. Senin için öyle. Ama bir hanımefendi için öyle değil. Hanımlara el kalkmaz. Allah taş eder sonra Gökhan. Lütfen yani.
Mutfağı kes, mutfağı kes. Şimdi.
Sevalcığım, atlan gezintiye çıkmaya hazır mısın? Ay, ama bu sefer kaplıcalara gideceğiz galiba çünkü çok sıcak olmuş. Ay bir dakika canım. Ah! Kavruldum, kavruldum, kavruldum. Ay, Sevalcığım kavruldum. Ay kavruldum hayatım. Filcan sıcakmış. Ay yüzümde gözümde bir şey var mı tatlım? Ay çok şükür.
Yok yok. Yok, şu saçınızı şöyle şey yapalım.
Tamam sağ ol canım, sağ ol.
Şunu şurada.
Teşekkürler. Hayır çok sevdiğim bir filcanlar bunlar benim. Yani kullanmadan önce bir şey yapayım istedim. Neyse, neyse. Ah, ay. Anlat bakalım evlilik hayatı nasıl gidiyor Sevalcığım?
Vallahi nasıl gitsin abiyeciğim? Evlilik sultanlıktır deyip sabahtan akşama kadar televizyonun karşısında yan gelip yatıyorum.
Sevalcığım yalnız <laughs> o sözün doğrusu bekarlık sultanlıktır. Yalnız dikkat ediyorum atasözlerimizi, özlü sözlerimizi, deyimlerimizi sürekli yanlış kullanıyorsun Seval. Sürekli kelimeleri cümleler içinde yanlış manalarda sarf ediyorsun. Peki bu neden oluyor biliyor musun hayatım? Neden? Hayatım sorsana neden diye.
Neden abiyeciğim?
Çünkü benim kadar bol kitap okumuyorsun. Şiire ve edebiyata benim kadar düşkün değilsin. Varsa yoksa televizyon. Yani bütün televizyon dizileri, folk show'lar, magazin, eğlence.
Ay evet, ne var bunda? Gökhan da ben de kitap okuyarak vakit kaybetmek istemiyoruz. Biz dünya görüşümüzü televizyondan emdiğimiz bilgiler doğrultusunda şekillendiriyoruz.
Ya Gökhan'cığım sen daha yeni evli olduğundan dolayı biraz toysun. Yani abin, Erman abin 2 yıl sonra biraz daha aç, aç şöyle, şöyle aç ki tam şey olsun, görünsün de.
Evet.
Beni de kendine benzettin. <laughs> Abin, söylemesi ayıptır, 2 yıl sonra Allah'ın izniyle 20 yılı devirmiş olacak evlilikte. Maşallah diyelim, maşallah diyelim. Yani Allah bozmasın. Hala 20 yılı saat gibi yani. Abiye Hanım'la saygı, sevgi devam ediyor. Etmek zorunda zaten. Gerek duygusal bağ olsun, gerek cinsel yoğunluk olsun. Hala ilk gündeki gibi taze ve en üst seviyede. Şimdi Gökhan'cığım, Erman abin olarak yani takdir edersin ki 20 yılımı devirmek üzereyim. 2 yıl sonra Allah nasip ederse.
Olmaz Sevalcığım, olmaz. Bu şekil asla bir dünya insanı olamazsın. Hele ki 20. milenyuma girdiğimiz şu günlerde bilgi bizim en değerli hazinemizdir. Bunu da ancak okuyarak ve dünyayı gözlemleyerek elde edebiliriz. Ne demişler ve ne de doğru demişler. Kitap en iyi tosttur. Nasıl yani bir kaşarlı tostu? Yalayıp yutmasını biliyoruz. Aynı onun gibi kitabı da en iyi şekilde emmeliyiz. Bak mesela yaprak döner. O nereden gelir biliyor musun? Kitabın sayfelerine de yaprak deriz ya. O yaprakları okurken emeriz ya bilgileri. Aynen dönerdeki yaprağı da pideye emdiriyoruz yağsını. Nasıl? Öyle lezzetli oluyor. Aynen bilgi gibi. Buralardan gelir. Bunları biliyor muydun hiç? Bilmiyordun. Yok. <laughs> Nerede Seval? Nereden bilsin? Tek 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 tek. Tek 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 tek. Sevalcığım senin aklın çok fena karışmış canım. Bilmiyorum ben sana ne yapayım. Hadi hadi.
Evlilikle ilgili birkaç altın öğütüm olacak sana karşı.
Yani aslında Erman'cığım benim çok öyle övde mövde çok fazla ihtiyacım yok ama senin bu aralar bir varmış gibi duruyor. Çünkü ben halis mulis katıksız böyle bir Türk malı olduğum için bu evlilik düzenine öyle biraz kölelik sistemi, yani bu kutsal kuruma biraz kölelik sistemi olarak bakıyorum. Yani ben efendiyim, efendiyim, O da bilir bunu, efendi olduğumu. Ben karıma höt diye bağırdığım anda o susar, mum gibi böyle karşımda dikelir kalır. O yüzden hani bana karşı o bir köle olduğunun da farkındadır. Yoksa onun o sınırların dışına da çıkamaz, haddine değil, yoksa tokadı yer benden diyorum sana.
Yani inan bana Gökhan'ım, yani öyle bir oldum ki yani insanın beynindeki kan bir anda şakağına boşalır, öyle oldum yani. Ya inanamıyorum bu konuştuklarına. Lütfen bunun altını çizelim. Evlilikte kadın erkek eşittir. Bunu lütfen anlamak lazım bir erkek olarak. Yani seni anlattım mı yani? Söylediğim gibi.
Vallahi ben bundan sonra ne dışarıda ne evde hiçbir yerde çalışmayacağım. Beyim çalışsın, para kazansın. Onun kazandığı paralarla da ben üstüme başıma bir şeyler alayım. <laughs> Yeter.
Evet Sevalcığım, gerçekten kıyafet konusuna da değinmen çok iyi oldu. Dünyanın en son moda trendlerini benim kadar takip etmediğin ortada. Yalnız bak bir şey için dikkatini çekeyim. Şimdi tamam, moda dergilerini takip etmiyor olabilirsin. Tamam. Ne bileyim, Hollanda'nın başkenti Paris'ten canlı yayınlanan defileleri de takip etmiyor olabilirsin. Tamam ama en azından bak şu an gördüğün gibi benim çizgimi takip et. Gerçekten ben buna kızmam. Gerçekten sinirlenmem çünkü sana çok acıyorum. Senin şu sefil ve bakımsız halin benim gerçekten içimi bürkültüyor. Saçlarım falan korkunç.
Evet, çünkü ben pazardan giyiniyorum.
Pazardan mı?
Evet. Hangi pazarda? Ha? Hangi? Hayatım sorsana hangi pazardan diye.
Hangi pazardan?
<laughs> Sosyete pazarından. Ay, espressolar da çok güzel.
Mesela Seval kızımız çok hanım hanımcık bir kız. Onu üzmeyelim. Onu kazanalım bence. Onu kazanmak için onun bir... Bak en önemli şeyleri söylüyorum sana dikkat etmen gereken. Yatağa girerken muhakkak ki çoraplarını çıkaracaksın. Bu bir. Hanımına karşı asla lan mön bir dakika alo falan bunlar yok. Bak senin taklitini yaptım yok yani. Anladın mı?
Ya Erman'ım benim ayaklarım üşüyor gece. Senin de üşüyor mu? O yüzden ben çorapla girmeyi daha tercih ediyorum benim.
Ya Gökhan'cığım sen niye yani sen bana sürekli aynı şeyleri niye tekrar ediyorsun? Sen okuz musun ya? Sen o gözündeki ne, o gözündeki ne anlamadım. Şurası ne? Ha silgeçsin, tamam güzel. Tabii herkesin düşüncesi kendine yani. Ama sen bazen düşüncelerinde hani derler ya bir yanın aynı bir yanı. Öyle oluyorsun bazen. Dikkat etmen lazım.
Sıkı tutuyorsunuz değil mi filcanları?
Evet, evet.
Dediğim gibi çeyizimin en nadide parçaları o elinde tuttuklarınız. Yani bir tanesi kırılırsa çok üzülürüm.
Anlıyorum.
Nasıl? Espresso mükemmel olmuş değil mi?
Gerçekten ellerinize sağlık abi hanım. Şimdiye kadar içtiğim en güzel espresso olmuş. Mersi diyorum, başka bir şey diyemiyorum.
Afiyet olsun. Gece vakti ormanda atla gezintiye çıkmak hepimiz için ilginç bir deneyim olsa gerek. Gerçi Erman'ın ve benim çocukluğumuzdan ve gençliğimizden çok alışık olduğu bir durum bu. Ben çok küçük yaşlarda atçılık ve binicilik sporuna gönül verdim. Özellikle kuplu beygir dalında pek çok kupam ve madalyonum vardır.
Çok doğru söylüyor hanımım. Ben de bir 30 kilo verseydim babam beni jokey yapacaktı. Ama olmadı işte yani, veremedik. Sonra da boy uzadı haliyle. Olmadı yani.
Erman, sen nasıl lise ve üniversitedeyken okulun basket takımının takım kaptanlığına seçilmiştin? Ondan birden boya gidiverdin.
Evet doğru söylüyor, araştırabilirler.
Aa, ama hiç elinizi değdirmiyorsunuz filcanlara. Lütfen, bunlar soğuduğu zaman hiçbir işe yaramaz. Espresso sıcak içilir lütfen.
Ben evet bir daha bir tadına
Bunlara bir şey olursa seni komaya sokarım, haberin olsun, komaya.
yeterince dikkat ediyorum Erman Bey, merak etmeyin.
Lokum yok muydu yanına?
Yok da Erman.
Anne! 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 Hayır, hayır, hayır. Düştü, düştü, düştü. Ay, ay, ay,
Ay Abiye Hanım.
abi hanım kırılmadı, kırılmadı. Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim.
Abiye Hanım.
Erman! Erman!
Yemin ederim kırılmadı Abiye Hanım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hanımın fenalar. Birden, pardon, pardon, özür.
Erman fincanı ver bana.
Sakin ol hayatım, sakin ol.
Burada, burada.
Tamam, bozulma, bozulmadı.
Erman.
Yani bu da bizim 16 yıllık takımımız olduğu için yani abim çok dikkatlidir bu durumlarda. Biz de nostaljiye çok önem veriyoruz hayatım.
Yok.
Gerçekten nostalji bizim hayatımızın en büyük bir parçası ve buna zamanında çok büyük meblağlar ödemiştik. Gerçekten sizden değerli değil. Sonuçta her şey işin bir şakası.
Evet.
Yok, ben hiç uzatmayın, almayayım yani, hassasiyetinize çok güveniyoruz. Biz de ailecek, o yüzden yani orada kalsa da <laughs> bizim için aynı hissi uyandırıyor yani <laughs> gerçekten.
Peki. Peki. Affedersiniz.
İnanın bize komşu bizim için bir ana baba gibidir yani, öyle değil mi?
Ana babadan ileri, ana babadan. Sen niye anne diye bir de bağırıp geliyorsun?
Bir tek annenin sesi, su ver bakayım annene.
Ne kadar güzel insanın evlat doğurması gerçekten çok güzel bir şey. Anne, anne benim kulaklarımda çınlıyor o sesler. O anne deyişinin güzelliği, mutluluğu beni. Bakın yani libidomu.
Ben de hanımımın suyundan içeyim. Evet içtim.
Sağ ol. Erman orası senin fıtığına da iyi geldi galiba.
Evet, bu gerilim dolu dakikalardan sonra bu espresso da bitti.
Birer tane daha içer miyiz?
Yok, fazlası bende çırpıntı yapıyor abiciğim.
Ay senin de mi libidonu düşürtüyor espresso?
Evet.
Benim düşürtmüyor. Benim bir temizlikçim var, onunkisini düşürtüyor. Ben sürekli spor yaptığım için sağlıklıyım. Yani yoga, pilates, aerobik hepsi var bende.
Ya Seval kız ya, sen şu güzel bir dizin vardı ya. Böyle hani entrikalı mentrikalı, o teyze kızına bakıyor, amca oğlu falan, böyle kumpas mumpas bir şey vardı. Hangi kanaldaydı o dizi?
Ha, 5. kanaldaydı Odunum.
Aç da seyredelim kız o zaman şu diziyi böyle güzel güzel bakalım neymiş.
Benim ben o elini ayağını kırarım. O ayağını indir oradan, nimet olasın.
<laughs> Erman, Erman lütfen. Ay Erman hiç televizyondan haz etmediği için, biz hiç televizyon açmadığımız için <laughs> Erman televizyon konusunda sinirleniyor. O yüzden bence biz... Erman,
<clears throat> İyiyim abiye ben. Devam et lütfen.
bence biz bu akşam hiç televizyon seyretmeyelim.
Abiye Hanım ne seyredeceğiz peki?
Hiçbir şey. Çünkü biz zaten Erman'la haberler, belgeseller, kültür sanat programları ve Ali Kırçal'ın siyaset merdanesi dışında bir program açmıyoruz. Ayrıca bilinçli, mükemmel, çağdaş ebeveynler olarak da çocuklarımızı televizyondan uzak tutmak için büyük özen göstertiyoruz.
Evet, gerçekten öyle. İzleyecek zaten bir şey bulamıyorum ben. O yüzden ayaklarımızı indirelim istiyorsanız.
Ay abi siz rahatsız mısınız ya Allah aşkına? Televizyon seyretmeden evde vakit geçer mi?
Ya şimdi televizyon <laughs> seyretmeyeceğiz de uyuyana kadar böyle birbirimize bön bön bakacak mıyız ya? <laughs> Böyle olur mu böyle bir şey?
Ha, ben bu odunun meymenetsiz suratını göreceğimi evde duvara bakarım daha iyi.
Lan! Lan! Ne biçim konuşuyorsun kız sen benimle komşuların yanında ha? Köpek! Lan köpek!
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Bak ama ağzını eğiyorum. Bak insanlar içinde köpekli mi kıyıyor. O da bizim karımın taklitini yapıyor. Bak kendinize gelin. Siz neyin peşindesiniz oğlum? Bak dinlemem ben onları.
Çok güzel Gökhan, çok güzel. Bravo, bravo. Bravo, böyle el alemin önünde bana karşı sesini yükselt. Beni ez. Sonra komşularımız da bizi kötü ve çağ dışı insanlar olarak bilsinler. Çok güzel.
Erman'ım özür dilerim yani böyle kendimi kaybetmiş gibi görünüyorum ama özür dileyeceğim.
Benden değil, hanımından özür dile. Hanımından özür dile.
Dur bağırma, beni stres
Hanımından özür dile.
Gökhan.
etme. Ben bağırıyorum ama bağıranda mı?
Hanımından özür dile, benden değil.
Bağırtanda mı suç?
Bağırma, bağırma, bağırma.
Beni sinirlendirme. Kendine gel. İnsan ol, insanca davran.
Gökhan bağırma.
Bundan sonra insanca davran bana lütfen. İnsan ol.
Dostlar, dostlar.
İnsan ol.
Lütfen biraz sakin olalım. Lütfen. Bakın hayatta televizyon her şeyin çözümü değildir. Hayatta akşamları televizyon seyretmekten başka şeyler de vardır. Beraber hoşça vakit geçirebileceğimiz, gülüp eğlenebileceğimiz çok güzel aktivasyonlar, animasyonlar da vardır.
Animasyon ne mesela? Ne mesela animasyon?
Ne mesela? Tabu mesela.
Tabi benim damak zevkime göre değil.
Erman. Melodiden aldım bunu yayın öncesi. Çağdaş bir oyun, çok modern.
Okumalık mı?
Kumarlık. Haydi hep beraber o zaman tabu oynayalım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Evet, kurallarımız çok basit. Öncelikle iki gruba ayrılıyoruz.
Bu gruplar birer kart seçiyorlar. Bu karttaki 5 tabu kelimesini kullanmadan o üstteki kelimeyi anlatmaya çalışacağız.
Tabii ki bacım, öncelikle üstteki kelimeyi anlatmayla bol bol vaktimiz yok. Bir dakika süremiz var, onu da şu kum saatine bakarak görebiliriz.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Bu böyle ağzını geydire geydire anlattı mı ben hiçbir şey anlamadım. Aferin kızım, çok güzel prensesim.
O zaman benim bir size önergem olacak. Yani eğer şeyse bunun bir adını koymakta yarar var diye düşünüyorum Erman'cığım.
Koyalım, koyalım bir kilo baklavasına.
Ay adı abi olabilir mi?
Baklavadan daha çok şey olsa diyorum yani biz hani böyle bir ay belki hani birbirimizden böyle uzak kalabilsak.
Ha, madde koyacağız. İsim dedi adını koyalım.
Ha, o anlamda diyor sen yani.
Yani bu oyunu kazanan kaybedenden yani bir aylık bir zaman dilese diyorum. Ne diyorsunuz?
Ne gibi yani? Hani bir aylık bir zaman mesela diyorum ki bir kilo baklavası olsun daha güzel. Hani çok masrafa da girmez. Halı saha maçı gibi düşünelim erkek olarak.
Gökhan'ın dediği ne? Bir aylık bir zaman.
Yani böyle hani birbirimize zaman tanısak, öyle hani kapı komşuluğundan bir rahatlasak, hani böyle bir evimizde zaman geçirebilsek anlamında diyorum ya.
Ha, kimse kimseye gelmeyecek.
Gelmese anlamında.
Ha, bir ay kazanan Kaybedene mi gitmiyor, ne oluyor?
Tamam, ben sizi anladım. Bir ay şey yapmıyorlar, tamam mı? Bir ay ceza koyuyorlar bize. Tamam, okey, okey, okey.
Kaybedersek bir ay bizimle görüşmüyorlar.
Okey. Var mı şey? Bozuk para var mı üzerinde?
Erman hiç bozuk paramız oldu mu?
Dur, dur.
Hep bizim büyük büyük tüm paralar, bütün paralar.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok Allah'a şükür.
<laughs> Evet.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura.
Hı.
Bakın yazı.
Biz başlıyoruz.
Önce biz başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Abim iyi dinledin değil mi yavrum?
Dinledim.
Hazırız hadi.
Şimdi anlatıyor muyum?
Oğlum şike yapma sakın.
Biz bu eve taşındığımız vakit hani annemler sen sinirlendin, biz Amerikalı mıyız?
Evet.
Üç katlı evde oturur mu dedin?
Kum bitiyor, kum bitiyor, kum bitiyor. Hanedan kum.
Erman, Erman başaracağımıza inandığım için şu an çok mutluyum. Kızım git şuna tuz koy.
Niye?
Aa abi hanım olmaz.
Abi yani olmaz, haksızlık.
Ama
Ay, olmaz.
Olmaz.
o zaman bir dakika.
Sayın Gökhan Bey, biz bunu ilk defa oynuyoruz. Onu da izah ettik dedik ki yani. Bu hayvanı da ilk defa görüyoruz. Bak.
Annemler bu evi bize verdiler ya.
Nerede?
Taşındılar. Merdivenden düştün ya. Tamam burada işte burada. Ay başaracağımıza.
Lahana! Lahana, lahana! Allah belamı ver. Canım benim, canım benim lahana. Evet devam edelim öbürüne.
Erman merdivandan düştü de ben lahanayı tavada haşladım. Burasına koydum
Gerçekten buldum.
Bravo.
dirseğine.
Bakabilir miyim ona bir abi hanım?
Devam, devam, devam. Baksın, ver baksın.
Lahana.
Öbür kağıda geç, öbür kağıda geç.
La.
Oku, oku, oku.
Aldım.
Evet, evet.
Evet bunu anlatıyorum. Erman, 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 Erman. Vallahi başaracağız. Erman.
Erman!
Erman.
Evet, hayatım.
Neremi neremi okşuyorsun? Ben diyorum Erman seni alıp.
Böğrünü, böğrüne koyuyorsun. Böğürmek, böğrüm, börüyorum.
Allah.
Allah belamı veriyor.
Erman. Böğürmek.
Böğürmek mi?
Böğürmek.
Bildi mi? Bildi mi?
Böğürmek.
Allah bildi.
Erman. Erman. Erman.
Bravo, bravo, bravo.
Erman.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.